Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends oynuyoruz Roblox'ta. Bir tane daha oyun videosu çekiyorum şu an. Bu video güzel olabilir çünkü şey yapıyorum. Arka planda ses olabilirse arkadaşımdayım da. Bugün de gittim bir yere. <laughs> Bu sabah bir tane video attım Brookhaven. Yok, bunu dün atmıştım. Bir tane daha bugün atıyorum. Hadi girelim. Ne bekliyoruz orada ya? Kutu ben yokum. Şaka şaka, buradayım ya. Allah, 15 kişi. Başlıyoruz. 4, 3, 2, 1. Başladık. Bir sağ gezisinde çıkmaz. Sağ mı? Stadyuma gidiyoruz. <laughs> Oh, wow. Ye sesini biraz kıssana. Şeye geliyor. Videoya geliyor. Arkadaşlar, arkadaşıma söyledim de şey videoya geliyor olabilir fazla. Yüzde izliyor ya. Tok otomobilimiz ye. Bir şey söyleyeyim. Şunu izleyen var mı? Tok otomobilimiz yerli ve milli. Bak yazın. Şöyle yazın ama. Tok otomobilimiz yerli. Bak YouTube'a şöyle yazın. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Backrooms yazın. Çıkıyor. Çok güzel oluyor. Allah, sesi çok fazla açık. Backrooms yazın, sonra bir tane shorts var. Shorts. Onu izleyin. Çok komik. Bak böyle diyor adam. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Kıskananlar çatlasın. Ama ben neden reklam yaptım ki? Oha, ayaktayız. Kıza uzun attı. Ha, ben neredeyim? Oh shit. Nasıl yani? Ne? Karakterim yoktu benim orada. Oh shit. Bloklarım düştü. Hayır, tek yapman gereken onları bulmak ve geri koymak. Tamamdır hocam. Bol şans. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Yerli ve milli. Kıskananlar çatlasın. Ne diyorum ben? İyice kafayı yedim. Size söyleyeyim. Oo. Kaç kaç. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Arka planda ses geliyorsa şeydir. Sağ ol. Hazır video çekiyorken şimdi yemeyeyim. Kanalımda iki tane oyun videosu var. Üçüncüyü çekiyorum. Allah dur. Allah, bu ne? Aa!
Yani bu sesle ünlü olacağımı düşünüyorum. Ne kadar komik değil mi? Allah. Kutuya girmiyorum. Kesinlikle girmiyorum. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Kıskananlar mercimek çorbası içsin. Bu kadar yeter mi? Mantıksız konuştunuz. Bağırma lan millet. <gasps> Bu ne? Bunlar geliyor. Ha, oğlum ne sürü müsünüz ne siz? Bu ses hiç hayra elamet değil. Az bir bakmayın. Az bir bakmayın. Şurada bir işimi yapmam gerekiyor. Korktum da. Tamamdır. Ha, siz neden böyle duruyorsunuz? Ne oluyor bunlar? Bunlar oyundaki... Ha, bitirdim. Ben koymamışım. Akıl yok ya. Akıl ve zeka. Bu günah değil mi? Ne? He? Ne diyorum lan ben? Oo. Dur ben şuraya geçeyim. O sırada televizyonda olan şey. Twerk atan adam. O ses ne lan? Damn. Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Sanırım orada olduğunu biliyor. Onun için endişelenme. Gerek yok ama kör. Seni göremezse seni nasıl yakalayabilir? Lan kapıyı kim açtı? Tok otomobilimiz yerli ve milli. Yerli ve milli. Ne yapayım oğlum, ben neyin kafasında yaşıyorum da böyle bağırıyorum. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Aldım bir tane. Geliyorlar. Hey, yapımdır bu diş. Lan şey ban yiyeceğim ya. Şarkıyı da söyledim. <laughs> Aynısını söyledim. Tamam. Bir tane daha var. Aldık. Buradan da koyar mıyım? Buradan koyar mı? Buradan koyuyor illa.
Yukarı çık diyor. Sherlock Bey'de. Wow. İnşallah ilk turda bitiririm. Bitirir miyim sizce la? Hadi inşallah bitiririm. Benim için dua edin. Bitiresim. Oo. Ni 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 ni. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Al kıskananlar çatlasın. Kör Mahmut diye buna denir. Hareket eden kutu var, adam kör. Bunu bile görmüyor ya. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Yerli ve milli. Kıskananlar çatlasın. Tiyatro diyor, ben neden giriyor? Oo, gördünüz mü? Gördünüz mü? Burada tuvalet var mı? Özel bir şey çıktı. Kaç. Yokmuş. Yokmuş. Haber vermeye mi geldiniz hocam? Keşke gelmeseydiniz. Sizi istemiyordum. Oo, adam tam arkamdaymış. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Yerli ve milli. Harbiden Tok otomobilimiz yerli ve milli. Yerli ve milli, milli, milli. Ha, yerini gördük. Lan Hakan yavaş, yerimi söktün. Hakan. Hakan kaçak Hakan. Hakan. Beni görmedi. Allah. Zamanıydı yani. Ses var. Ses bastım. Allah Allah Allah. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Yerli ve milli. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Yerli ve milli. Tok otomobilimiz Allah tövbe tövbe. Geliyor vallahi. Döneyim. Ya senin ben da. Lan tüh tüh. Yanlış yere girdim. Tok otomobilim lan. Lan lan lan. Neden la? Oo. Tok otomobilimiz yerli ve milli.
Tok otomobilimiz sen tam sana benziyor. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım, ne yapayım? Lan yürü. Verin çapındır, putuşi çapındır, putom şerpe. Beni den beni duyuyorsanız olsun. Tövbe tövbe. Bu son turum arkadaşlar, artık geçersek geçeceğiz, geçmeyeceksek geçmeyeceğiz. 8, 9, 10, 11, 11, 11, 11, 11, 11. 10 dakika doğru oldu lan. 10 dakika olmuş videoya canım. 10 olmadı. Oyun başlıyor. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Yerli ve milli. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Tam da yerli yerli. Yerli yerli de yerli. Senin ben gör gözü de o kadar büyük şey görmedim ya. Luna Park'ın şeydi, dövme dolumu görmedim. Böyle. Lan beni çekiyorlar. Arkadaşlar. Beni çektiler. Aa, beni ilk önce almışlar. Beni ilk önce almışlar. Twerk. Şuna da yavrum. Şida şida da şida da şida da. Sız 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 bak. Blokları düşürdü. Nasıl düşürdü acaba onları? Nasıl düşürdü? Nasıl düşürdü Allah aşkına? Var ya, senin yaptığı şey dünya rekoru bile olabilir kardeşim. Bu ne ya? Tok otomobilimiz yerli ve milli. Yerli ve milli. O herkes yanına gitti. Bütün her şey bende kalacak. Bana kaldı. <laughs> 3 tane buldum. Tok otomobilimiz yerli ve... Oha, 60 GB diyor arkadaşlar bak. Sizin için çekiyorum. Telefon patlayacak. Kesin patlayacak bu arada. Bunu yüklerken telefon patlarsa arkadaşlar bir daha video gelmezse demektir ki telefon Allah rahmet eylemiştir telefonu. X, X. Ha, dur al lan al. Ana. Lan lan lan. Almıyor. Almıyor. Heh, aldı. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Video. Oha. Abartıyor kardeş. Ha, tek ben bulamamışım. 14 tane bulmuşlar. Ben hepsini bulmuşumdur kesin.
Stop. Ya burada var mıdır ya? Heh. Oğlum ben neredeyse bir 50 tane falan getireceğim. Lan al. Al. Almıyor. Heh, aldı. Lan o kim? Hı. Kimdi lan? Tövbe tövbe. Hazır mısın? Bitti. Oho. Abi bu ses ne? Kapıyı mı kırıyorsun? Çok otomobili biz yerli ve milli, yerli ve milli, milli. Vili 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 villa villa baydanda villa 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 baydanda vil il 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 il. Ya Toko topu biz yerli ve milli ya. Sürekli aynı yere gidip duruyoruz. Ve buradan geldik. Bak. Aynı yere tekrar dönüş. Aha. Turuncu burada doğuyor. Turuncu mağarasının mağarası da terk edildi. Allah. Bu Togo otomobilimiz yerli ve milli, yerli ve milli. Kıskananlar çatlasın. Ya, Togo otomobilimiz yerli ve milli, yerli ve milli. Evet abi. Kıskananlar çatlasın. Bir de mercimek çorbası. Ne diyorum ya ben? Allah aşkına kafayı tırlattım en sonunda. Girme lan kızmış. Kızın elinde şey var, ben de kız şey diyeyim, kıza gidiyorum ya. Togo otomobil biz yerli ve milli, yerli ve milli, yerli ve milli. Senin de benim de daha. Kız şunu koy lan. Kız hala bal gibi duruyorsun. Senin yüzünden millet kaybediyor. Koy lan şunu. Bu taşı yapıldı. Nasıl lan? Daha buradan buraya ne ara bağlandı? Nasıl bağlandın? Daha oradan buraya hemen. Ana ana, o ne lan? O ne lan? Ora nere? Ora nere? Ora nere?
Oha, buradan yol gidiyor. Neden mi giremiyoruz? Buradan yol gidiyor. İlk defa gözümde, ilk defa gördüm. Ah, lan. Neremde görüyorum? Gözümle gördüm diyorum ya. Ayağımla görüyorum galiba ben arkadaşlar. Ben ayağımla görüyormuşum, kanıtladım. Çünkü elim maskım. Ne alaka lan? Soğuk otomobilimiz birisini indirdi. Artık Rainbow Friends mavi tok otomobilim. Mavi artık tok otomobilim diyeceğim. Nasıl fikir? Hey bro, hey bro, hey bro, hey bro, hey. Ono set ni et vay o. Eat et li et bi. Evet, hashtag ebe ebe. Ono set di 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 di. Şinanay da yavrum. Şinanay. Şinanay ne şinanay. Dibini tövbe tövbe ya. Küfür ettiriyoruz ama tipsiz olmayın bu kadar da la. Ya tipsiz bildiğin şuradaki şey ama siz görmezsiniz. Aslan kuş. Yok. Gece başlamak üzere Tok otomobilimiz yerli ve milli. Yerli ve milli. Tok otomobilimiz. Yerli ve milli. Ama bizi izliyorlar. Bizi izliyorlar. Kamera var, gördünüz mü? Oha, 939 GB harcayacağım. 999'muş. 18 dakika olmuş video ya. Kapatsam mı ki? Annem çok kızacak ya. Arkadaşlar ama böyle kapatırsam hiç kimse izlemez, bir de beğenmezsiniz. Kapatsam olur mu? Bir şey yaklaşıyor.
<laughs> Şiş. Hani bir anda çıkacak gibi ya. Burayı da yapayım da. 19 dakika olmuş ya. Bir bölüm daha var abi ya. Kapatsam mı? <laughs> Babayak. Acaba neden kaçıyorum acaba ben? Acaba neden oradaki şeyleri toplamıyorum acaba ben? Acaba sen neden oraya gidiyorsun? Anlayan. Aha, Isabello. Seninle mezarım. La koysana. Koy koy. La koy. Geri zekalı mısın? Tövbe. Layblik. Aha. Doldu. Oyun çekti. Videoyu burada kapatıyorum yani. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Nedense saçma sapan görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Like ve abone atın. Bunu söylemedim attıkça da video gelecek ve izleyip yorum yazarsanız da video gelir ve bye bye.